Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. K T M standındayız. Çok kalabalık. Hani yeni ne var ne yok onlara bakmak istiyorum. Enduro spesiyaller var burada. Norden dokuz yüz birin bu Expedition versiyonu geçen bahsediyorduk. Daha önce görmemiştim. Hani farklı ne var diye bakacak olursak teknik verilerinin bulunduğu kağıtlar yok maalesef. Renkler farklı. Yan çanta gelmiş. Şöyle bir sele tasarımı değişmiş.
Resmi çanta yapmış.
Ayarlı amortisörler falan zaten vardı. Hani bu Norden'i ben o zaman da sevememiştim. Gene de böyle bir hani sürmeden konuşmak istemiyorum ama cam biraz uzamış. Biraz daha böyle yol versiyonu gibi olmuş. Yan çantalar güzel. Boya kalitesi böyle karenajı oldukça güzel, havalı duruyor. Hani Husqvarna'dan kötü bir şey beklemezsin tabii de. Hani sana ne kadar hitap ediyor ona bakmak lazım. yedi yüz bir zaten klasik. Bunlar Türkiye'ye geliyor. Enduro yedi yüz bir bizim doktorun makinesi.
Bu, bu senin sevdiğin değil mi bu?
He. Bu hakikaten tam dünyayı gezme makinesi yani.
Bak buna da buna da çanta
Buna da yan çanta gelmiş.
çanta yapmış.
Şöyle hafif öne oturacaksın abi. Bunda sürüş modları falan da var. Viraj A B S falan teknoloji de var. T C S var.
Doktor Cevdet'in motoru değil mi bu?
Evet, onun güncel versiyonu. Ufak da bir cam gelmiş bu arada. O da dikkatimizden kaçmadı. Başka ne var diye bakıyoruz. Burada gaz kaslar var.
Tam sola doğru, solda.
Burada gene Enduro spesiyaller var. Burada bakıyorum bin iki yüz doksan Super Duke R var. Tam böyle hani rahmetli diyor ya, benim bu dünyada artık günahım sevabım bitti. Artık ben bu dünyadan ayrılabilirimin motoru.
Abi de
Tam olarak neyi merak ediyorlar bilmiyorum ama
Japondur, akıllı adamdır abi, neyi merak ediyorsun?
vallahi bence çok da akıllı gözükmüyorlar ya. Japon çocuk.
Aa dokuz yüz doksan diyordum, bak çıkmış.
Asıl fuarın en merak edileni dokuz yüz doksan Duke'tü. Yeni lansmanı yapıldı.
O bu mu?
Evet.
Ee, bak arkanda da var.
üç dört tane koymuşlar. Birinden birini incelemek istiyoruz. Teknik detayları falan yazmıyor.
Herkes anlatıyor.
Şuradan belki bir ulaşabiliriz teknik detaylarına. Evet, internet sitesinden biraz detaylarına ulaşmaya çalıştık. yüz yirmi üç beygir, yüz üç Newton metre torklu bir makineymiş. Yani bakıyorum, bu tabii daha hani ne zaman Türkiye'ye gelir ne olur bilmiyorum ama buradaki karbon detaylar, işte bu şasedeki detaylar, işçilik falan her şey çok şahane. Üstünde K T M'nin fren kaliperleri var. Ön çift disk A B S, arka A B S. Bunu hatta pistte biraz oynamışlar hocam. Lastiklere baksana.
Ee, ya lastik yakmış.
Pistte biraz oynamışlar bununla. Hakikaten çok havalı, çok güzel.
Mesela niye buna ihtiyaç duydu? Mesela bin iki yüz doksanı vardı bu Duke'ün mesela. Daha hafiflik ne?
Ya belki yedi yüz doksandan buna geçecek adam. sekiz yüz doksandan belki geçmek ister daha güçlü bir makineye.
Bu da böyleydi yani. Burada sanki bir üstüne binebiliriz ha.
Ya Japon'un kafasına oturma da.
Ha?
Şey çok ilginç ya. İncelemelerine baksana.
T F T ekran var. Gene burada düğmeler falan hepsi yerli yerinde, güzel. Ben şöyle bir üstüne oturacağım.
Bu ne? dokuz yüz doksan mı bu da?
dokuz yüz doksan abi işte. Dik bir oturuş pozisyonu var. Güzel. Değişik yani. Gene önden oldukça çirkin bir K T M'ye yakışır şekilde. Gel hocam şuradan bir göster.
Ha, sor.
Hani biz bunun daha kötüsünü nasıl yaparız? Daha çirkinini nasıl yaparız der.
Ha, bu nedir ya? Çok ilginç.
Hakikaten çok çirkin yani. Biraz şöyle bu tarafa geçelim. Burada ne var? Bakıyorum burada ne var? üç yüz doksan Duke var. üç yüz doksan Duke de yeni gelecek. Yeni kasası.
Bu neydi? Ha, yüz yirmi beş değil.
Bu da bu yüz elli mi? Ne bu? iki yüz elli mi? yedi doksan mı?
yedi doksan galiba.
Bu yedi doksan. Burada yüz yirmi beşi var. üç doksan Adventure var.
Meşhur üç yüz. Aynı bir şey değişmemiş.
Bir şey değişmedi. Başka bakıyoruz yeni ne var diye. yedi doksan Adventure var. Bak bunu görmemiştik. Bu da gene iddialı bir fiyatla geldi Türkiye'ye. Biraz buna bakalım. Uzun bir cam koymuş. Elcik korumaları üzerinde. Çift parça sele var. White Power'ın gene ayarlı amortisörleri var.
Ha, güzel güzel. Bence güzel.
Bence de. Hani Transalp mi bu mu? Ben olsam buraya yürürüm yani. Elcik korumaları bile kocaman bak. Yani yağmurda, çamurda, rüzgarda adamı üzmez.
sekiz yüz doksan'da ne fark var?
Abi sekiz yüz doksanla güç haricinde pek bir fark yok.
Bir fark yok değil mi?
Evet.
Her şeyi aynı donanım var.
Yani zaten insanlar sekiz yüz doksandan biraz buna o yüzden yöneliyorlar. Abi niye fazla para vereyim diye.
Şu abi bindi sekiz yüz doksan.
Güzel, ben sevdim açıkçası. on beş bin kilometre bakım aralıkları var.
Ha, bir dakika, ayarlı amortisör var. Bunda yok.
Var, bunda da var ya.
Evet, bunda ayarlı amortisör yok. Onda sekiz yüz doksan.
Ha tamam.
sekiz yüz doksanda ay-
Düzeltelim. yedi doksanda ayarlı amortisör yokmuş.
ayarlı.
Bir amortisör farkı var. Ha, ne kadar değer ne kadar değmez siz daha iyi biliyorsunuz. Şurada bin iki yüz doksan var Super Adventure. Onu da gösterelim. Peygamber devesinin vücut bulmuş hali. Çantalı mantalı oldukça güzel. Türkiye'de gene bir fiyat avantajı da getirdiler. Bayağı bir indirimli vereceklermiş diye duyduk. Bilmiyoruz da duyuyoruz yani. İnşallah bugün test etmekte nasip olur.
K T M Türkiye'ye de gelecekmiş, öyle diyorlar.
Evet, Spor Motor adlı bir firmayla görüşüyorlarmış. Bir distribütörlük olursa belki bize de test motoru verirler. Evet, K T M standında bu kadardı. Gene sorup öğrenmek istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu videonun yapımında emeği geçen, bize desteği olan Yamaha Türkiye ve Half Moto'ya da teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.